KENAN ÇAPLIK, Doğru Haber. Özgür bir anayasa mı? Yeni bir anayasa hazırlanmasıyla ilgili tartışmalar başını alıp gidiyor. Muhtemelen anayasa hazırlama süreci başlayacak ve sadece havanda su dövüldü özdeyişiyle bir arpa boyu yol alınmayacaktır. Boşa harcanan ülke ve millet enerjisi, heba edilecek çok kıymetli bir zaman dilimi ve boş yere tüketilen ümitler yine hafızalarımızda derin izler bırakacaktır. Sakın mevcut anayasa değiştirilmesin şeklinde bir temennimiz olduğu anlaşılmasın. Bilakis bu darbe anayasası hemen ortadan kaldırılmalı ve bizim değerlerimize uygun bir anayasa derhal hazırlanarak hayata geçirilmelidir. Bu istek, aklı selimle hareket eden her vatandaşın en öncelikli temennisidir. Ancak mevcut gerçekleri görmeden böyle önemli bir konuda boşa kürek çekmek de ülkeye ve millete yazık olacaktır. Anayasanın ilk 3 maddesinin değiştirilmesinin teklif edilmesi dahi yasaktır. Bu süreçte bunları değiştirmeyi teklif edecek bir siyasi irade de ortada gözükmüyor. Halkın istediği bir anayasanın da hazırlanmayacağına göre sadece anayasayı hazırlayanların darbeci olmaması hazırlanacak olan yeni anayasayı özgür hale getirmez. Mevcut anayasa yamalı bohçadan bile çok daha fazla yamalı durmaktadır. Milletin hiçbir hassasiyetini, özlem ve değer yargılarını taşımamaktadır. İslam inancına saygıyı barındırmadığı gibi Müslümanların yaşam biçimlerine yasak ve sınırlamalarla dolu ucube bir maddeler yığınıdır. Müslüman halka dayatılmış adeta yırtık bir deli gömleğidir. Batılıların ülkemizde gerçekleştirmeye devam ettikleri manevi ve kültürel yıkımın garanti belgesi hükmündedir. Yeni bir anayasaya ihtiyacımız olduğu aşikardır. Ancak yeni anayasa eskinin dar kalıplarıyla, yasakçı zihniyetiyle, işlemez maddeleriyle ve azgın bir azınlığın istek ve ihtiraslarını garanti altına alma çapsızlığıyla hazırlanacaksa hiç gerek yoktur. Mevcut anayasada özgürlük, adalet ve eşitlik olmadığı gibi yeni anayasada da bu insani ve İslami hakikatler yer almayacaksa yeni bir anayasa niçin olsun? Müslüman olan ülkemizde hazırlanacak olan bu yeni anayasa İslam inancına uygun olmalıdır. İslam dinine ve ahlakına aykırı hiçbir hüküm barındırmamalıdır. İnsani hak ve özgürlükler bu anayasanın ruhunu oluşturmalı, eşitlik anlayışı diğer bütün maddeleri kapsamının içine almalıdır. Adaletse bu anayasanın en belirleyici vasfı olarak tayin edilmelidir. Böyle bir ruh ve inançla hazırlanacak olan yeni bir anayasa milletimizin acil bir özlemidir. Adalet, özgürlük ve eşitlik bütün toplum kesimlerinin asla vazgeçemeyeceği evrensel değerlerdir. Bu değerlerin anayasada yer alması bizleri toplum olarak birleştirip büyüteceği gibi bölgemizde ve dünyada da çok daha güçlü kılacaktır. İddialı, vizyoner ve güçlü bir toplumsa yeni bir inşa sürecinin de habercisi olacaktır. İnanç, birikim ve tecrübemiz bize yaraşır böylesi bir anayasayı hazırlamaya yeter de artar bile. Yeter ki değerlerimiz doğrultusunda hareket edelim. Asli kaynaklarımızdan beslenelim. Eğer adalet vicdanımız olursa, eğer özgürlük sevdamız olursa ve eğer eşitlik şaşmaz yolumuz olursa, bu yeni anayasa bizi bütün bir dünyaya örnek haline getirecektir. Bu onur hepimize yeter.